Evet arkadaşlar, size söylemiştim videonun peşine bir tane daha video atacağım diye. Bu videoda daha önemli şeyler yapacağız. Bu videoda mesela sihirli kılınç yapacağız. Sihirli zırh yapacağız. Evet, başlayalım. İlk öncelikle bize gerekenler büyü masası. Sonra ilk önce kılınç yapmak istiyorsanız kılıncı alıyorsunuz. Bir dakika, kılınç nerede? İşte burada. Kılıncı alıyorsunuz ve sonra da lacivert taştan alıyorsunuz. Şuraya yazalım hemen. Lacivert taştan alıyorsunuz ve sihirli kılınç yapmak için bunlar bize yeter. Ee, arkadaşlar videoya başlamadan önce hemen şuralardan birine büyü masası koyacağım arkadaşlar. Büyü masası çok önemli arkadaşlar yani. Onu da söyleyeyim de. Ben şöyle gelelim. Açalım. Ay, koşamadım. Evet, koşalım. Ve sonra şuraya bir tane koyalım. Evet. Sonra yine kapatalım. Arkadaşlar ben bütün yaptığım yerlere büyü masası koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, her yere büyü, mas büyü masası koydum. Ee, şimdi hemen sihirli kılınç zırh yapmaya geçelim. Hemen ilk önce şöyle şurayı ayarlayalım da. Hava durumu açık, gök gürültülü. Bu nasıl oluyor ki? Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse evet arkadaşlar. Ben bunu açık yapayım. Tamam. Aa. Aa, akşam olmuş. <laughs> İlk defa mı görüyorum sanki? Gündüz yapalım şunu da. Güzel. Tamam. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. İlk öncelikle bir dakika arkadaşlar, kulağım kaçındı. Bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi o beklenen an geldi. Hemen büyü masasına istediğiniz yere koyuyorsunuz. İstediğiniz yere koyduktan sonra hemen büyü masasına dokunuyorsunuz. Kılıncı en üste koyuyorsunuz. Ay bir dakika, mikrofon yere <laughs> düşmüş. Kılıncınızı koyuyorsunuz. Hemen şu lacivert taştan koyuyorsunuz istediğiniz kadar. Sonra bakıyorsunuz. Keskinlik mi isterseniz, kırılmazlık mı, geri tepme mi? Ben şundan şundan istiyorum ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Aa, hmm. O zaman nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bilmiyoruz diyenler var. <laughs> Neyse hemen şöyle yapalım. Niye uğraşıyorum ben de bilmiyorum. Direkt ben yapabilirim. Ama sizin için uğraşıyorum. Neyse hemen ilk önce keskinlik yapalım. Sonra yine koyalım şundan. Sonra yine koyalım. Olmuyor.
Dondurma erimeden yesene, ne yapıyorsun?
Olmuyor.
Dondurmanı erimeden yesene kızım.
Olmuyor. Evet arkadaşlar. Sonra kılıncın aynısından alıyoruz. Evet arkadaşlar, bir dakika kapıyı kapatayım.
Dondurmanı buzluğa at o zaman. Erir dışarıda.
Evet arkadaşlar. Sonra yine açıyoruz. Kılıncımızı koyuyoruz. Sonra lacivert taşı koyuyoruz. Bu sefer de Kırılmazlık yapıyoruz. Ve yapıyoruz arkadaşlar. Hemen diğerini yapmak için getiriyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hem kırılmazlık hem de keskinlik bir kış kılıcımız oldu. Hemen isterseniz deneyelim. Ee, bu keskinlik kılıncı üçün, üç defa vurunca bitiyor sanki. Yani öldürüyor. Bir. Ay vuramadım. Ah. Arkadaşlar ne oldu? Aa, arkadaşlar ben minecraft'ı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar e, bir tane domuz alayım. Domuz yemek haram olduğu için domuzu öldürelim. Bakalım ne kadar güçlü bir kılınç yaptık. Hemen domuz alıyoruz. Bu kes bu bu ne? Bir dakika. Keskinlik mi? Keskinlik. Gel lan buraya. Bir bir dakika. Kaçma lütfen. Seni ben kısırırım. Bir. Arkadaşlar Minecraft'ta bir şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta bir şeyler oldu. Neyse arkadaşlar, benim yaptığım gibi yapın. Zırhların da aynı. Büyü masasını alıyorsunuz, dokunuyorsunuz. En üstte e, bir zırh koyuyorsunuz. Sonra lacivert taştan koyuyorsunuz. Sonra orada bir iki üç şeyler var. Onları dokunuyorsunuz. Sonra da böyle bir tane ok var aşağıda. Ona dokunuyorsunuz ve kılıncınız veyahut da zırhınız oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.